Adalet ve Kalkınma Partisi Kepez Teşkilatı'nda eğilim yoklaması heyecanı yaşandı. AK Parti Kepez üyeleri AK Parti Genel Merkezi'nin talimatı ile AK Parti Kepez Belediye Başkan adayını belirlemek için sandık başına gitti. Eğilim yoklaması olarak yapılan seçimler öncesinde Kepez Turizm Otelcilik Uygulama Okulu toplantı salonunda AK Parti Kepez Belediye Başkan aday adaylarına söz verildi. Kürsüye sırasıyla gelen İsmail Yaşar Oğuz, Özkan Arslan, Sinem Arslan ve Ülkü Ay birlik ve beraberlik mesajı verdiler. Aday adayları içlerinden kim belediye başkan adayı olursa olsun sonuna kadar destekleyeceklerini ve yerel seçimlerde Kepez'i tekrar AK Parti belediyeciliği ile tanıştıracaklarını söylediler.
Bugün AK Parti'nin Kepez'de belediye başkan adayını belirlemek için İl Yönetim Kurulu'nun almış olduğu bir temayül yoklaması var. Tabii birçok insan buna bir ön seçim diyor. Bu ön seçim değil tabii, bir temayül yoklaması ama ben konuşmamda da ifade ettiğim üzere belki sadece Çanakkale değil tüm Türkiye'de üye bazında yapılan güzel bir demokrasi örneği. Bu nedenle Sayın İl Başkanı'na ve Yönetim Kurulu üyelerine teşekkür ediyorum. Bugün üyelerimize bir haftalık 10 günlük süre zarfında ulaştık, oylarını istedik. Geniş katılımlı bir oylama olacağı görülüyor. 4 tane aday aday arkadaşımız var. Hepsi birbirinden değerli. Ve inşallah bu akşam açıklanacak ve bildiğim kadarıyla da bu daha öncekiler gibi kapalı olmayacak. Sandıklar burada açılacak. Büyük ihtimalle de il başkanımız Ankara'da bunun arkasında durmaya çalışacak. Dolayısıyla Kepezliler kendi adayını belirlemek durumunda kalacaklar ki bu en güzel demokrasi örneği. O yüzden şimdiden Kepez'e hayırlı olsun diyorum. AK Parti'nin 5 yıllık bir aradan sonra tekrar Kepez'de belediye başkanlığı ve hizmeti halkımızla buluşacaktır. Teşekkür ediyorum.
Biz İsmail Yaşar Oğuz'la gurur duyuyoruz. Biz Ülkü Ay'la gurur duyuyoruz. Biz Sinem Arslan'la gurur duyuyoruz. Ben biliyorum ki benim parmağım kesilse İsmail Yaşar Oğuz'un canı acır. Sinem Arslan'ın ayağına diken batsa Ülkü Ay'ın yüreği sızlar. Ben biliyorum ki bizim birimizin herhangi bir yerine bir zarar gelse hepimizin bir yerleri acır, hepimiz bu konuda yüreklerimiz sızlar.
Sizlerin teveccühü olursa göreve talibim. Amacımız dini, dili, ırkı ne olursa olsun herkesi kucaklamaktır. Bizler inancımız gereği yaradılanı yaradandan ötürü severiz. Bizler Yunus geleneğinden, Hacı Bektaş dergahından, Hazreti Mevlana'nın hoşgörü denizinden geldik.
Bir hadis-i şerifte şöyle buyurulmaktadır. Üç kimsenin duası reddedilmez. Bunlardan bir tanesi de adil hükümdardır. Buradaki hükümdar anlamı yöneticidir. Yöneticiler Hazreti Ömer gibi adaletli olmalıdırlar.
Önemli kurumları Kepez'e getirmek bir dönem daha Kepez'i kazanmaya yetmemiştir. Kabul etmek gerekir ki halk yatırımlardan memnun kalmıştır. Fakat bazı konularda gördüğü eksiklikler yüzünden bir dönem daha hizmet fırsatı vermemiştir. Biz bu seçimden çok ders çıkardık. Ve belde başkanlığım döneminde yönetici ve partili arkadaşlarımızın gayretleriyle üzerimize düşeni yaptık. Halka dokunduk, uzak durmadık.
Konuşmaların ardından eğilim yoklamasının divan başkanlığını yapan AK Parti Merkez İlçe Başkanı Adnan Öncü, adaylardan kim seçilirse seçilsin destek olacağız sözünü aldı.
Söz veriyoruz.
Söz veriyorum.
Söz veriyorum.
Sonuna kadar.
Söz. Aday adaylarından söz aldık. Siz ne yapacaksınız? Siz de söz veriyor musunuz? O zaman bu işlem bitti. Biz seçimi kazandık. Hiç merak etmeyin siz.
Ardından genel merkez tarafından AK Parti Kepez Belediye Başkan adayını belirlemede önemli bir viraj olan seçimlere geçildi. Seçimlerde 672 AK Parti üyesi oy kullandı. Saat 16'da sona eren oy verme işleminin ardından sandıklar açıldı ve oy sayımı yapıldı. Oy sayımının ardından eğilim yoklamasında üyelerin 389'unun oyunu alan İsmail Yaşar Oğuz sandıktan birinci isim olarak çıktı. Aday adaylarından Ülkü Ay 131 oy, Özkan Arslan 114 oy, Sinem Arslan ise 6 oy aldı. 2 oy ise geçersiz sayıldı.